Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar, ben Mike Burger Games ve The Survival Games X değil X Correlation Zero adlı haritadayız arkadaşlar. Hmm, siz geldiyse de kusura bakmayın. Salondayım çünkü. Mutfaktan bir şeyler yapıyor herhalde. Ee, e, yani kusura bakmayın. Biraz videoyu geç başlattım. Çünkü annem çağırdı. O yüzden videoyu geç başlattım. Abi burası neresi ya? Benim otam burası değil. Yanlış yerden mi çıktım ki? Büyük ihtimalle yanlış yerden çıktım. Neyse ya, şuradaki chestleri varsa şuradaki chestleri alırız. Ama lag abi. Şu lag'ı hiç sevmiyorum. Abi? Lag ne ya? Chest yoktur şimdi burada da. Neden olsun ki? Neden olsun, neden? Abi bunlar video çıkmasın diye yapıyor ya abi ya. Abi ben konuştum bunlarla ya. Video çek, videodayım dedim ya. Abi bu bak lag ne böyle ya? İnternetim mi? Harbi internet kötü çekiyormuş. Şimdi bir mi çekiyor? Üç çekiyor. Tamam, sıkıntı yok. İnternetimden kaynaklıydı herhalde. Şu chest var gördüğüm bug'dan. Şuradan da güzel bir kılıç çıksa iyi ya. Bir kılınç çıksa. Kılıç set. Çok güzel abi. Süper abi. Abi süperiz ya. Şu Golden Sword var ya. O candır can. Biraz konuşmadım. Özür dilerim arkadaşlar. Ee, konuşmadığım için özür dilerim, dalmışım oyuna. Ee, arkadaşlar bugün konum hmm, şey neydi ya, unuttum konumu. Bulmuştum. Heh, hmm, takip ettiğim YouTuber'lar değil. Evet, takip ettiğim YouTuber'lardı. Hmm, arkadaşlar takip ettiğim YouTuber'ları söyleyeyim size hemen burada. Xlot Strike e, görüyorsunuz zaten, onun skinindeyim. Gereksiz Forever Gamers, e, uyku oyun, hayır, Uykulu Furkan'ı takip etmiyorum. Evet, onu yani sevmiyorum diyebiliriz. Abi şimdi bug yapacağım da pek hoş olmayacak.
Yani yapacak bir şey yok. Bunu yapmak zorundaydım ve burada hay ağzına sıçayım ya. Şimdi oradan da yukarı çıkamayacağız. Böyle de deathmatch kalırsak öleceğiz. Abi yapacak bir şey yok ya. Ne yapacağız? Şöyle bir bakayım da. Kurtulma şansım var. Var ama biraz şans gerekiyor. Yes abi. Abi çok güzel. Ama öleceğiz. Yapacak bir şey yok. Öleceğiz. Öldüm G G. Burada chest yok mu yani şimdi? Dalga geçmişler herhalde. Abi yapma şu lagı ya. bir, iki, üç, dört, beş, altı blok kırdım. Artık olmaz yani. Oluyor abi. Gene de oluyor lag. Lag'dan geri atıyor. Hayvan gibi şey yapıyor. Burada hiç chest yoksa ağlarım var ya, ağlarım. Derken varmış. Ama buradan o alınmıyordur ya. Değil mi? Giriş varmış. Güzel. Aferin. Bir iron set, diamond, kılıç falan. What the fuck? V D F abi, V D F. Öldüreyim lan kendimi. İntihar edeyim mi lan? İntihar edeyim mi lan? Edeyim mi lan? Edeyim mi? İntihar edeyim mi lan? İntihar edeyim mi? Edeyim mi böyle? Sizce edeyim mi? Bence edeyim. Edeyim yani. Bence edeyim. Bence edelim. Ya Allah etmeyelim. Hiçbir adam kesemedik. Boş boşuna kalp harcadık. Sonunda bir tahta kılıç. Hop şunu al. Şunu giy. Onu neden aldıysam. Ondan sonra burada gereken bir şey var. Şunu al, şunu. Oh, iki tane diamond. İki diamond. Ama lanet olsun, stick yok. Stick yoksa ben de yokum abi. Var mısınız? Stick yok abi. Neden yok? Neden yok? Bir tane stick bulsam çok sevineceğim ama bulamıyorum. Abi stick ya abi, stick canları da. Stick yok ya. Abi stick yok ya. Stick istiyordum ben.
Burada da yoktur kesin de. Yani dedim. Burası riskli. Abi. Yer diyor ya inadına. Böyle öylesi dolaşıyorum ama burada chest yok ya. Bence öylesi dolaşıyorum. İntihar edeyim mi lan? Ya pek intihar edesim de yok aslında da edeceğim galiba. Abi yedi dakika olmuş video. Ha, bir dakika kaldı, tamam. Deathmatch'e kaldık. Video çıktı da. Yani bu pek bir, bir yani sıkıcı video oldu yani. Alsam mı? Yok abi hiç, hiç yapmayacağım. Böyle full, böyle full rekt yapacağım. Full rekt atacağım. Hop. Gitme. Gitme, tamam, sıkıntı yok o zaman. Bir an gitti sandım. Abi chestler yenilendi ya. Ben bug yapabilir miyim ki? Yani deathmatch'e kaldım, tamam, sıkıntı yok. Eyvallah da. Abi oraya tıkladım değil mi? Oraya tıkladım değil mi? Ha, tıklamamışım. Umarım şans bizden yana olur. Yendim, yendim, yendim. G G, G G, G G, G G. Teşekkür ediyorum, teşekkür ediyorum. Sizleri seviyorum. Sizleri çok seviyorum. Sizleri seviyorum. Reklam Allah belanı. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bir dahaki bölümlerde görüşmek üzere. Sizleri seviyorum. Bay bay.